26 Mayıs'ta doğanların spiritüel özellikleri, dayanıklılık ve bilgeliği birleştiren güç. 26 Mayıs'ta doğanlar, güçlü bir dayanıklılık, derin bir bilgelik ve pratik bir yaklaşımla dünyaya gelirler. Bu bireyler, hayatın zorluklarını birer öğrenme fırsatı olarak görür ve hem kendi yaşamlarını hem de çevrelerindeki insanların hayatlarını şekillendirme konusunda etkili bir rol oynarlar. Ruhsal olarak, kararlılıklarını bilgelikle birleştirerek kalıcı değerler yaratma misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. 26 Mayıs doğumlular, ruhsal anlamda disiplin, sezgi ve yapılandırıcı enerji taşırlar. Onlar, olayların yüzeyinde kalmaz, derinlemesine analiz ederek anlam ararlar. Hayatı bir yolculuk olarak görür ve bu yolculukta karşılaştıkları her engelden ders çıkarırlar. Doğal liderlik yetenekleri ve sorumluluk bilinci, çevrelerinde güvenilir bir rehber olmalarını sağlar. Sabır ve sebatları, onları hem bireysel hem de toplumsal düzeyde sağlam bir yapı kurma konusunda başarılı kılar. Hayata yaklaşımları. 26 Mayıs'ta doğanlar, hayata kararlı, planlı ve disiplinli bir şekilde yaklaşırlar. Onlar için yaşam, bir denge ve düzen oluşturma sürecidir. İnsanlarla ilişkilerinde sadık, dürüst ve güvenilir bir duruş sergilerler. Çevrelerindeki insanlara rehberlik ederek onların da başarıya ulaşmalarına yardımcı olmaktan mutluluk duyarlar. Olumlu özellikleri. Dayanıklılık. Hayatın zorluklarına karşı sabırlı ve kararlıdırlar. Derin bilgelik. Karmaşık durumları sezgisel olarak kavrayarak anlamlandırırlar. Pratik yaklaşım, gerçekçi ve uygulanabilir çözümler üretirler. Sorumluluk bilinci. Çevrelerindeki insanlar, onların güvenilirliğine daima güvenir. Liderlik yeteneği. İnsanlara rehberlik ederek onları motive eder ve yönlendirirler. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı ciddiyet. Hayatı fazla ciddiye alma eğilimleri, anı yaşamalarını engelleyebilir. Katılık. Planlarına sıkı sıkıya bağlı kalmaları, değişimlere uyum sağlamalarını zorlaştırabilir. Duygusal ifade eksikliği. Duygularını ifade etmekte zorlanabilirler, bu da ilişkilerinde mesafe yaratabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. 26 Mayıs'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Anı yaşama pratikleri yapın. Hayatın keyifli anlarını fark ederek daha esnek bir tutum geliştirin. Yaratıcı aktivitelerle ruhunuzu besleyin. Disiplinli yapınızı yaratıcı faaliyetlerle dengeleyin.
Duygusal bağlarınızı güçlendirin. Duygularınızı açıkça ifade ederek ilişkilerinizi derinleştirin. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, dağ, dayanıklılık, azim ve zirveye ulaşma kararlılığını temsil eder. Element, toprak sağlamlık, güven ve pratikliği ifade eder. Spiritüel hayvan, kaplumbağa sabır, dayanıklılık ve bilgelik simgesi. Şanslı renk, derin yeşil, denge, güven ve büyümeyi ifade eder. Mantra, ey dayanıklılığım ve bilgeliğimle dünyada kalıcı değerler yaratıyorum. Karmik görevleri. 26 Mayıs'ta doğanların en büyük karmik görevi, dayanıklılık ve bilgeliklerini hem bireysel hem de toplumsal fayda için kullanmaktır. Çevrelerinde düzen ve denge oluşturduklarında ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, kararlılık ile esneklik arasında bir denge kurmaktır. Hem disiplinlerini koruyup hem de değişen koşullara uyum sağladıklarında daha büyük bir mutluluk ve tatmin elde ederler.